Herkese yeniden merhaba, kanalımdaki ilk markalardan gelenler videoma hoş geldiniz. İlk defa bir markalardan gelenler videosu çekeceğim ve arkamda görmüş olduğunuz ürünler bana farklı farklı markalardan hediye olarak denemem için ürün olarak gönderildi. Bu tarz videoları çok fazla izliyorken bana da ürün gelmeye başladı ve böyle bir videoyu çekmek bana da kısmet oldu. Bu video benim için özel bir video çünkü kanalımdaki ilk markalardan gelenler video ve beni markaların bulması, bu ürünleri denemem için göndermesi acayip mutlu etti. O yüzden bu video benim için özel bir video olacak. Emeklerimin karşılığını almaya başladığım bir videoda diyebiliriz buna. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hiçbir paketi videoya kadar bekletemedim. Gelir gelmez açtım, inceledim. Hatta deneme fırsatı bulduğum ürünler bile oldu. O yüzden bunu ilk başta söyleyeyim ki neden paketler açık demeyin. Çünkü ben tabii ki çok fazla sabırsız ve meraklı bir insan olduğum için dayanamadım. Hepsini açtım. Şimdi arkamdaki ilk paketten başlayayım artık. Pierre Cardin'den şöyle bir paket geldi. Şurada katalogları var. Ve çok tatlı bir kutusu var. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle mıknatıslı. İçini açtığımızda ise şöyle dört tane ürün var içerisinde. İçerisinden ilk önce şöyle tekli bir far çıkıyor. Hatta size rengini göstereyim. Şöyle siyah gri bir far çıktı. Ve yine içerisinden bir maskarası çıkıyor. Bir tane de ruju var. Ruju göstermek istiyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, dudağıma şu anda sürdüğüm renk ama inanılmaz güzel bir kırmızı. Çok güzel bir renk. Gerçekten bunun rengine bayıldım. Dayanamayıp hatta sürdüm bile. Ve bir tane de şöyle bir parfüm çıkıyor. Parfüm de tabii ki kokladım. Kokusu gerçekten çok güzeldi. Şöyle tatlı bir minik parfüm. Kokusu efsane güzel. Keşke şu anda kokusunu alıyor olabilseydiniz. Ama kalıcı mı bilemiyorum. Gün içerisinde bir gün böyle sıktığım zaman onu daha iyi deneyimleyebilirim. Pierre Cardin'e çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki ürünümüze geçiyoruz. Ultra Compact ailesinden geliyor. Şöyle ilk önce şu ıslak mendillerini göstermek istiyorum. Ben bu ürünlerle Mart ayında tanıştım. Bu koronanın başladığı dönemlerde gratis'te görmüştüm ve e, marka bana göndermeden önce alıp deneme fırsatı bulmuştum açıkçası. Ve paketi açtığımda da daha önce denediğim bir markanın gelen ürünlerini gördüğümde çok fazla sevindim. Şöyle iki tane antibakteriyel ıslak mendil göndermişler. Bir tane böyle yine antibakteriyel büyük ıslak mendil gönderdiler. İki tane de makyaj temizleme mendili göndermişler. Biri miseler, bir tanesi de waterproof özellikli makyaj temizleme mendili. Bir tane de normal bir ıslak mendil göndermişler. Ve bir tane de miseler su göndermişler. Ben bu markanın miseler suyu olduğunu, makyaj temizleme mendilleri olduğunu bilmiyordum. Sadece bu ıslak mendillerinden görmüştüm kasa yanında. Ve o şekilde alıp deneme fırsatı bulmuştum.
Bütün ürünlerini gönderdikleri için çok teşekkür ediyorum. Hele ki böyle bir zamanda antibakteriyel ürünler göndermeleri ayrıca bir tatlı oldu. O yüzden Ultra Compact ailesine de çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki kargoma geçiyorum. Bir sonraki kargomu görünüz lütfen. Ne kadar güzel bir şekilde paketlenmiş. Böyle yüzde yüz doğal bir gül suyu. Ve biliyorsunuz ki böyle ürünleri doğal olarak, yüzde yüz doğal olarak bulabilmek gerçekten çok zor. Burada ürün hakkında tüm detaylı bilgiler var. Ve hemen ürünün içeriğini göstermek istiyorum. Şöyle cam bir şişede geliyor. Kokusu diğer bildiğiniz gül sularından çok daha farklı. Çünkü doğal olduğu için içerisinde hiçbir şekilde katkı maddesi olmadığı için biraz daha yoğun ve böyle elinize damlattığınız zaman da hafif böyle bir yağlı bir his bırakıyor. O da doğal olmasından kaynaklanıyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Ben e, daha önce başka bir markanın gül suyunu kullanmıştım. Ama ben gül suyunun sivilceler üzerinde bir etkisi olduğunu bilmiyordum. Bebek pudrasına birkaç damla bundan damlatıyorsunuz ve kulak pamuğu yardımıyla sivilcenizin üzerine uyguluyorsunuz. Kısa bir süre sonra, yani birkaç gün içerisinde sivilcenizin geçmeye başladığını veya iz varsa izinin azalmaya başladığını görebiliyorsunuz. Sivilcem çıkar çıkmaz özellikle bunu sivilcem üzerine denemek istiyorum. Büyük ihtimalle benim çenemde yine mutlaka bir tane olsun sivilce çıkar ve burada yazılan şekilde mutlaka deneyeceğim. Bakalım faydası gerçekten olacak mı? Ve deneyip mutlaka sonucunu da sizinle paylaşacağım. Şimdi bir diğer ürünümüze geçiyorum. Şurada duran koskoca iki tane paket var. Hemen bunlara geçmek istiyorum. Bu iki paket bana Esta Store'dan geldi. Bir tanesi şöyle küçük olanı göstereyim ilk önce. Şöyle bir organizer. Bol bol rujlarınızı koyabileceğiniz alan var. Ve yine aynı şekilde fırçalarınızı vesaire koyabileceğiniz şurada iki tane, hatta şurada bir tane de büyük bir bölmesi var. Ve bir tane de şöyle makyaj fırçalarımı temizleyebileceğim silikon bir temizleyici göndermişler. Daha sonra şu büyük olana geliyorum. Bu da daha büyük bir organizatör. Üst kısmı bu şekilde. Şurada rujlarınızı koyabileceğiniz bölmeler bulunuyor. Farlarınızı, allıklarınızı koyabileceğiniz şurada ve şurada bölme bulunuyor. Aynı zamanda üç tane de şöyle çekmecesi bulunuyor. Hatta size şöyle göstereyim. Bunları bu şekilde koyuyorsunuz. Ve şöyle üç çekmecesini de alt alta dizdim. Koskocaman bir makyaj organizatörü. Çoğu ürünümü alacağına inanıyorum. Şöyle küçük gibi gözüküyor ama şu çekmeceleri gerçekten çok büyük ve bir sürü de ürün alır. O yüzden benim çok fazla işime yarayacak bir ürün oldu bu. Esta Store ailesine de çok teşekkür ediyorum bu göndermiş olduğu ürünlerden dolayı. Ve son iki tane ürünüm kaldı. İlk olarak hemen şunu göstereyim size.
İki tane sabundan bahsetmek istiyorum sizlere ama bunlar normal sabunlar değil. Hemen anlatacağım özelliklerini. Şöyle bir sürü de broşür göndermişler. Bir tanesi keçi sütlü sabunu, bir tanesi de transparan sabun. Bu sabunun özelliği özellikle siyah noktalar ve sivilceler üzerinde inanılmaz derecede etkili. Hem oluşumunu engelliyor hem de oluşmuş olan siyah noktaları ve sivilcelerin giderilmesine yardımcı oluyor. Ve bu transparan sabunu da saçlarınıza, cildinize kullanabiliyorsunuz. Ciltte botoks etkisi yaratıyormuş. Kırışıkların giderilmesine yardımcı oluyor. Saçtaki beyazlara iyi geliyor. Doğum sonrası oluşan çatlaklara, selülitlere iyi geliyormuş. Ürünleri denedikten sonra mutlaka yorumlarımda sizinle paylaşacağım. Ürünleri gönderen Başak Hanım'a teşekkür ediyorum. Bu arada bütün gönderen firmaların adreslerini, Instagram adreslerini aşağıya açıklamalar kısmına bırakacağım. Ve iki tane de denemem için kahve göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Son olarak da şöyle yine inanılmaz güzel paketlenmiş iki tane ürünüm var. Peloid Pelomin ailesinden geliyor. Şöyle inanılmaz büyük bir maske. Ama bu sadece bir cilt maskesi değil. Ve aynı şekilde termal yüz toniği. Hemen ilk olarak şu maskeden bahsetmek istiyorum. Ciltteki lekelerin, aknelerin, sivilcelerin, siyah noktaların giderilmesinde, cildin sıkılaşmasında, ciltte genç ve dinamik bir görünüm sağlanmasına yardımcı olur diyor. Cilt çatlaklarının giderilmesinde, selülit oluşumunu engellemeye yardımcı olur diyor. Sadece bir yüz maskesi değil, aynı zamanda tüm vücudunuzda da kullanabiliyorsunuz. Ve termal yüz toniğini de şöyle kısaca bir okumak istiyorum. Yüzünüze, vücudunuza, dekolte bölgenize uygulayabiliyorsunuz. Makyaj üzerine de uygulanabiliyor. Makyajdan önce de uygulanabiliyor. İçerisinde çeşitli mineraller varmış. Cildi besleyip nemlendirerek canlılık kazandırıyormuş. Denemek için sabırsızlanıyorum. Peloid Pelomin ailesine de göndermiş oldukları ürünlerden dolayı teşekkür ederim. Ve videomuzun da sonuna geldik. Benim markalardan gelenler videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu çekebilmek için bir süre bu ürünleri biriktirmem gerekiyordu. Hepsi şimdi gelmedi. Kimisi bir ay önce geldi, kimisi yeni geldi. O yüzden bu videoyu çekene kadar biraz ürünü biriktirmem gerekiyordu. Ve böylelikle ilk markalardan gelen videomu da çekmiş oldum. Umarım siz de sevmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.